Bu konuda hiçbir şekilde farklı bir şey konuşmuyorum.
Türkiye halkları diyorsun.
Say- Sayın Uzunırmak.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Sayın Uzunırmak.
Tartışmanın tarafları Enerji Bakanı Taner Yıldız'la M H P'li Ali Uzunırmak.
Niyetini ortaya koymaktadır.
Tartışmanın nedeni Yıldız'ın Türkiye halkları sözleri.
Tamam. Ne şey?
Aslında meclis tatildi bugün.
İş tüzüğümüzde zorunlu bir hüküm yoktur bildiğiniz üzere.
Vekiller C H P'nin Dışişleri Bakanı hakkında verdiği gensoru için fazla mesai yaptı. Genel kurul başladığında bir ilke imza atıldı.
Şimdi ilk söz önerge sahibi olarak buyurun Sayın Yıldız.
Gensoru önergesi Dışişleri Bakanı hakkındaydı. Ama konu enerji anlaşmalarıyla ilgiliydi.
Sayın Başkan, bakın arkadaşlar yanlış yapıyorsunuz.
Hal böyle olunca eleştirileri yanıtlamak Davutoğlu yerine Enerji Bakanı Taner Yıldız'a düştü.
Burada elimde evrak var. üç Aralık'ta Merkezi Irak hükümetinin gerekçeleri sağlamlaştırılmamış bir şekilde savunmanızı yapacağınıza, İran'ın savunmasını yapacağınıza gelin Türkiye halklarının ve Türk halklarının savunmasını yapın burada.
Yıldız'ın bu sözleri M H P sıralarından sert tepki gördü.
Ne demek Sayın Bakan Türkiye halkları, Türk halkları ve oradan da alkışlanıyor. Çok güzel. Bu, bu çok güzel. Bu A K P, B D P ve P K K koalisyonunun burada tescilidir. Her şeyi bertaraf eden bu bakanlar inanıyorum ki soruşturmaya uğrayacaktır.
Uzunırmak, Yıldız'ın Türkiye halkları sözüne tepki gösterince AK Parti sıraları da Uzunırmak'a tepki gösterdi.
Teşekkür ederim.
Bakın, böyle bir şey olur mu?
Yıldız sözlerine açıklık getiriyordu ki Uzunırmak elindeki tutanağı bakanın sırasına sert bir şekilde bıraktı.
Ben, ben, ben milletime de bu konuda hiçbir şekilde farklı bir şey konuşmuyorum.
Türkiye halkları diyorsun.
Say- Sayın Uzunırmak.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Sayın Uzunırmak lütfen.
Görüntüde yok ama bu hareketin ardından AK
Siz oturunuz.
Sayın Başkanım,
Partililerle M H P'liler kavganın
Lütfen.
konunun
eşiğinden döndü.
Sayın Uzunırmak, siz aynı zamanda idari amirisiniz lütfen.
Bakan Yıldız tartışmalar arasında sözlerini tamamladı.
Sayın Başkanım,
Halkım sözünden ne anlıyorsanız ben o anlamda kullandım dedi.
konu yeterince anlaşıldı. Şimdi biz burada
Gensoru önergesinin gündeme alınıp alınmayacağı hususunu oylarınıza sunuyorum.
Güldal Mumcu tartışmayı sona erdirmek için hemen gen sorunun oylamasına geçti. Oylama sonrası Ahmet Davutoğlu hakkındaki gen sorunun gündeme alınması reddedildi.
Gen soru önergesinin gündeme alınmasını kabul edenler, kabul etmeyenler, gündeme alınması kabul edilmemiştir.
bir dakika ya, ya sen hangi neyi kastediyorsun?
Say Sayın Uzunırmak, Sayın Uzunırmak.
Bir dakika, bir dakika siz ha,
Meclis Genel Kurulu'nda bu defa gen soru gerginliği yaşandı.
konu yeterince anlaşıldı. Şimdi biz burada Sayın Vekilin bahsettiği
Gündemde C H P'nin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu hakkında verdiği gensoru önergesi vardı. Ama Dışişleri Bakanı Davutoğlu mecliste değildi. Belarus'a gitti.
Dışişleri Bakanımız hakkında yine bir gensoru önergesi verdiler. Ama bu defa da adresi şaşırdılar.
Sayın, Sayın Dışişleri Bakanı buradan kaçırılmıştır değerli arkadaşlar.
Gen sorunun gerekçesi Kuzey Irak'la yapılan enerji anlaşmaları ve bu anlaşmaların hem Türkiye'nin hem de Irak'ın toprak bütünlüğünü riske atması.
böyle bir şey olur mu? Ben Ben ben
Enerji Bakanı iddiaları reddetti. Tartışma ise bakanın Türkiye halkları ifadesinden çıktı.
P K K koalisyonunun A K P, B D P artı P K K koalisyonudur bu. Ne demek Sayın Bakan Türkiye halkları?
ben o halkımadan kastı neyse onun dışında bir kastımın olmadığını, aynı şekilde cümlelerimin de bir dakika ya, ya sen hangi neyi kastediyorsun?
Say, Sayın Uzunırmak.
Bir dakika, bir dakika.
Muhalefetin eleştiri yelpazesi genişti. C H P Erzincan Milletvekili Muharrem Işık, sağlık çalışanları için genel kurulda döviz taşıdı.
Artık yeşil kod sözlerine inanmıyoruz artık.
Uzunırmak.
Tartışmalar arasında C H P'nin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu hakkında verdiği gensoru önergesinin gündeme alınması reddedildi.
Kabul etmeyenler Gensoru önergesinin gündeme alınması kabul edilmemiştir. Beş dakika.